Kızım, annesinin taklası, annesinin ballası, annemiz benim taklası, annemiz benim taklası, mutluyum değil, mutluyum, mutluyum değil, mutluyum, annemizi kutlayayım, mutluyum, annemizi mutluyum, annemizi kutlayayım, mutluyum, ballası da ballası, ballası da ballası, annemizi babasının ballası, annemizi benim mutluyum, mutluyum değil, mutluyum, annemizi benim mutluyum, oy oy. Annemişi gutti, muntisi, muntisi, annesi gutti, muntisi, annesi muntisi. Seni yiyeyim kız, kız seni yerim kız. Muntisi, muntisi, annemizi kutlu muntisi, annemizi mutti, muntisi, muntisi de muntisi, muntisi de muntisi, annemizi kunni muntisi, annemi de mutti muntisi.
Biraz kurdunu töksün sonra gelin. Kurdunu töksün sonra gelsin, yatmayacak. Boncuk. Bu bir boncuk. Poşetleri ver, o kurdunu töksün sonra gelin.
Nasıl? Annemizi munni muntisi, mutti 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 muntisi, munci de munci muntisi. Bak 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 babam yanına gidiyor. Benim aşkımsın. Boncuğum, boncuğum. Annemiş benim boncuğum. <laughs> Merhaba, merhaba. Sevdin sen bugün kahveyi. Vallahi, vallahi,
Aslında beden eğitimi öğretmenliği, beden eğitimi ve spor öğretmenliği mezunuyum. Şimdi veteriner, laborant veteriner teknikerliğini okuyorum, veteriner sağlığı. İkinci sınıf öğrencisiyim. Onlara yani daha çok maddi olarak bir katkı elde etmek için değil de karşıma çıkan sokak hayvanlarını kendim tedavi edebilmek için başladım aslında.
Kızım.
Ailemden geliyor hayvan sevgim. Annem, babam, anneannem hepsi hayvanları çok severler. Böyle sevgi dolu bir ailede büyüyünce hayvanlara şefkat duyuyorsunuz tabii ister istemez. Bir süre sonra sadece uzaktan sevmek bana yetmemeye başladı. Onları tedavi edip e, beslemek istedim. Bunun için de anneannemin müstakil bir evi vardı. Bahçesinde onlara barınacakları alanlar yaptım. Engelli canları oraya götürdüğüm bir e, alan oluşturdum kendime. Beslemelerini yapıyordum. Maalesef Kahramanmaraş merkezli depremde orayı da kaybettik. O zamandan beri konteyner kentte kalıyoruz. Kapımıza gelen canları doyuruyoruz, besliyoruz, tedavi ediyoruz. <laughs> Boncuk üç yıldır beni hep aynı mutlulukla, aynı sevinçle karşılıyor. Ben hep aynı şarkıları <laughs> söylüyorum Boncuk'a ama bunu ilk kez yanlışlıkla attım story'e. Story'deki insanlardan çok güzel dönüşler aldık, Reels olarak at diye. Reels olarak attım ve hiç beklemediğim şeyler oldu. İnsanlar dans etmeye başladı, sesi kullanmaya başladı. Gülümseyerek izliyoruz hepsini, çok hoş, yorumlar çok tatlı.
İçeri girmek istiyorsun. İçeri mi gireceksin?
Çok mutlu oldum. Boncuğu görmeyi çok istiyorlar. Ee, onlar boncuğu görmek istedikçe biz de boncuğu <laughs> çekiyoruz, atıyoruz. Boncukla anılarımızı gösteriyoruz insanlara. Ee, bazı platformlarda iki milyon beğenisi var, otuz milyon izlenmesi var.
Kızım. Güzel kız.
Utandın, korkma korkma, seni götürmüyorlar. Bebeğim.